Fazlasıyla zamanı gelmişti.
Fazlasıyla zamanı gelmişti. Ve şöyle Bismillah diyelim ve başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Bayağı bir e, uzun zaman olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık dört hafta belki oldu. Tam emin değilim ama yani birazcık e, yoğunluk, telaş, iş, güç, ev işleri derken, ev işleri demişken evi süpürmüyoruz. Yeni arkadaşla süpüreceğiz inşallah. Kesin kapak fotoğrafında göreceksiniz. Yeni bir süpürge aldım ve bunu deneyimlemek istiyorum. Kutu açılımını sizlerle birlikte yapmak istedim. Sonrasında testlerini yapacağız. Testlerini ilk öncelikle araba, halı, yatak, koltuk tarzında yapmak istiyorum. Çünkü bunun testlerini birçok kişi yapmış ama detaylı bir şekilde göstermediğini gördüm arkadaşlar. Ürünü almadan önce V on iki ve V on beş arasındaki farklarına baktım arkadaşlar. O yüzden V on beşi tercih ettim. Bunlar arasındaki farklardan da bahsedeceğim sizlere. Videoyu ilerletmeden izlemenizi tavsiye ediyorum ve TikTok hesabımı, Instagram hesabımı takip etmeyen arkadaşlar varsa da oralarda da kısa kısa bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz oradaki hesaplara da. Şimdi ürünü kutusundan çıkartalım. Kutu ağırlığı yedi nokta yirmi iki kilogram yazmış. Bayağı ağır gibi geliyor bana. Ee, ürünün e, ağırlığı üç kiloydu yanlış hatırlamıyorsam. V on iki e, V on beş arasında da bir, bir kiloya yakın, hemen hemen sekiz yüz gram bir ağırlık farkı var. V on beş birazcık daha ağır. Bıçağım nerede benim? Meşhur kutu açma bıçağım. Bayağıdır da paket açılımı, kutu açılımı vesaire yapmıyorduk. Umarım bu güzel bir şekilde devam eder. Abi maalesef boy yetmedi. Şöyle yan yatırmam gerekecek. Evet. Ve kutu içinden bir kutu daha bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bu kutuyu hemen şöyle yana alalım. Dyson. Bakalım söyledikleri ve anlattıkları kadar e, çok memnun kalacak mıyım? Hiçbir fikrim yok. Bu fiyata değecek mi? Hiçbir fikrim yok ama araba koltuklarını gerçekten güzel temizlerse memnun kalabilirim.
Şuradaki bantlarından da hemen açmak istiyorum. Şimdi bizi bir dünya aksesuar karşılayacak. Burada Dyson'un Q R kodu, işte kullanım e, kılavuzu, burada bir döküman kağıtları var ama e, bunlara hiç girmeyeyim. Yoksa videonun süresi çok çok uzayacak. Şuradan şöyle ben size birkaç tane başlıklarına göstermek istiyorum. Bunların ben detaylı çekimlerini de göstereceğim, ekleyeceğim videoya arkadaşlar. Hemen şu ana mekanizmayı alıp bir bakmak, bir test etmek istiyorum. Direkt detaylara girmek istiyorum. Nasıl çekecek, emiş gücüne, kaç watt tüketecek, kaç dakika kablosuz bir şekilde çalışacak. Ee, bakalım bizi memnun edecek mi? Direkt ana mekanizma bizi bu şekilde karşılıyor arkadaşlar. Bataryası takılı bir şekilde ve şaşırtıcı bir şekilde şarjı da var. Eğer bu böyle mi geliyor ya da batarya takılı mı geliyor hiçbir fikrim yok. Ama bu şekilde geldi. Ve burada bir O L E D ekranımız bulunuyor. Ben buradaki teknolojiyi çok merak ediyorum. Gerçekten buradaki teknoloji çok üst düzey olduğunda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Halıdaki e, partikülleri ayırabiliyor ve burada küçük partikül, büyük partikül e, yüzde olarak size O L E D ekranından gösterebiliyor. Bu da çok müthiş bir teknoloji olmuş olduğunu düşünüyorum. Ve burada her gaz bastığımda V on iki ve V on beş aralarında çekim güç farkları var arkadaşlar. Hazne litresi farkları var ve ağırlık farkı var. Ağırlığı zaten söylemiştim. Video ilerlerinde teknolojilerden bahsedeceğim. O yüzden videoyu ilerletmeden izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hadi şimdi halıda, araba koltuğunda ve yatakta bunu test edelim.
Bu kadar tozun halıdan çıktığına inanamıyorum. O kadarcık halıdan bu kadar toz çıkması gerçekten beni çok çok şaşırtmış oldu. Tabii ki de bu emiş güçleriyle alakalı olan bir durum olduğu için şimdi sizlere V on iki ve V on beş arasındaki emiş güçlerinden bahsedeceğim. Hemen not defterime dönmek istiyorum. V on beşin emiş gücü Eco modda yirmi altı, otomatik modda kırk yedi, Boost yani Max modda iki yüz kırk watt çekebiliyormuş. V on ikiden bahsetmek istiyorum hızlı bir şekilde. Ekonomik modda on iki, otomatik modda yirmi üç, maksimum boost modunda da yüz elli watt çekebiliyormuş. Tabii ki de bizim için toz haznesinin litresi de önemli. V on iki ve V on beşte yazdım arkadaşlar. V on beşin toz haznesinin litresi sıfır nokta yetmiş yedi litre. V on ikinin toz hazne litresi de sıfır nokta otuz beş litre, neredeyse yarı yarıya olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bunu söylemem gerekiyor. Daha öncesinde evdeki süpürgeyle arabamın koltuğunu süpürmedim. Benzinlikteki süpürgeyle süpürüyordum ayda yılda bir. Fakat koltukları süpürmüyordum, ne yalan söyleyeyim. Dyson V on beşte arabamın koltuğundan çıkan tozlara inanamadım. Şimdi daha yakından göstereceğim. Gördüğünüz tozların hepsi şoför koltuğundan çıktı. Bu alete şaşırmamak elde değil.
Ürünün performansı da bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerin düşüncelerini gerçekten çok merak ediyorum. Muhakkak yorumlar kısmında buluşalım, tartışalım. Değer mi, değmez mi? Hangi yönleri eksi, hangi yönleri artı? Muhakkak bunları yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben ürün hakkında düşüncelerimi söylemem gerekirse ürünü ben beğendim. Çalışma süre zarfında tam güç çekim kuvvetini sergilediği için beğendim. O L E D teknolojisinden çektiğim partikülleri görebiliyorum. Yani bu bir nebze beni memnun edebiliyor. Ayrıyetten de e, hazneye hiçbir şekilde elim değmeden haznesini boşaltabiliyorum. Yani e, bunlara baktığımız zaman beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Bir de arabanın koltuklarına güzel çekti. <laughs> Yani bir de onu söyleyebilirim. Zaten benim tek kullanım e, yerim bir odam, yani çalışma odam, bir de araba. Onun dışında kullanacağımı sanmıyorum. Her neyse, bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.